Çünkü bu ülke kadınları yok sayan ve her fırsatta kadınlara saldırmayı kendine misyon edinmiş erkek bir iktidar tarafından yönetilmektedir. Evet, kadın katillerini salıveren, cezasızlık politikasıyla koruyan, kadın kurumlarına her gün baskın düzenleyen, kadın mücadelesini engellemeye çalışan bir iktidarla karşı karşıyayız. Bakınız, sadece geçtiğimiz Ocak ayı içerisinde yirmi altı kadın katledildi sevgili arkadaşlar ve yirmi sekiz kadın ise şüpheli bir şekilde ölü bulundu. Sayılarla ifade etmek kolay ama her ay istikrarlı bir şekilde ve daha da artarak kadınlar katlediliyor, yok ediliyor, sömürüye, baskıya, şiddete maruz bırakılıyor. İktidarın başı tek adam ve şürekası her seferinde muhalefet olan her kadına şiddet dili ile saldırmakta, cesur kadınları hedef haline getirmekte devam ediyor. Evet sevgili kadın arkadaşlarım, İnsan hakları savunucusu Eren Keskin, T T B Başkanı Şebnem Korur Fincancı, sanatçılar Ezgi Mola, Sezen Aksu. Evet, onlara ve benzer saldırılara uğrayan her bir kadın arkadaşıma buradan özel olarak selamlarımı gönderiyor, dayanışma duygularımı bir kez daha ifade ediyorum.